Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben Paufer ve bugün Türk futbol dünyasında dolaşan bir söylentiden bahsedeceğiz. Bu da biz Galatasaray taraftarlarını doğrudan ilgilendiriyor. Fenerbahçe'nin her zaman takımını güçlendirmek istediğini herkes bilir ve son haberler onların büyük bir yıldıza göz diktiğini gösteriyor. Arjantinli Angel Di Maria. Peki, bu Galatasaray için ne anlama geliyor ve bu olası transferi nasıl değerlendirmeliyiz? Öncelikle Fenerbahçe'nin uluslararası üne sahip oyuncuları aramak konusunda bir geçmişi olduğunu hatırlamak önemlidir. Bu sadece Türk Ligi'nde değil, Avrupa müsabakalarında da rekabet edebilmek için güçlenmek istediklerine dair bir işaret olabilir. Ve Di Maria gibi oyuncuları hedeflediklerinde şampiyonluk kazanma konusunda ciddi olduklarını biliyoruz. Peki, bu neden Galatasaray taraftarları olarak bizi endişelendirmeli? Elbette Türkiye'nin en iyi takımı olmayı istiyoruz ve doğrudan bir rakip bu tür hareketler yapmaya başladığında dikkatli olmamız gerekiyor. Aynı zamanda rekabetin hiç olmadığı kadar canlı olduğunun bir işareti, bu da oyunları hepimiz için daha heyecanlı hale getiriyor. Ama sakin olalım. Panik yapmamıza gerek yok. Galatasaray'ın da kendi stratejisi ve yetenekleri var. Zengin bir tarihe sahip bir kulüpten ve tutkulu bir taraftar tabanından bahsediyoruz. Fenerbahçe'nin bir veya iki transferi bizi sarsamaz. Aslında bu bizim yönetimimizi de benzer şekilde etkileyici takviyeler aramaya teşvik edebilir. Şimdi sizin görüşünüzü merak ediyorum. Fenerbahçe'nin bu olası transferi hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu sizi endişelendiriyor mu? Yoksa Galatasaray'ın şu anki haliyle iyi olduğunu mu düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı aşağıda bırakın ve bu konuda konuşalım. Ah, bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve en son haberleri ve analizleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.